Bırak beni! Bırak! Sofya! Bırak beni, bırak! Sofya!
Bırak o kızı! O bunları bizim için yaptı. Bizimle gör hesabını. Bırak kızı!
Merak etmeyin. Hepinizi öldüreceğim. Merak etmeyin.
Bırak!
Bunlar için mi bize ihanet etti? Ne kadar altın verdiler sana? Selahaddin seni neyle satın aldı ha?
Sizde hiç olmayan bir şeyle. İnsanlığıyla. Anlıyor musun? İnsanlığıyla.
Müslümanlar bizim baş düşmanlarımız. Onlardan ne insanlık görmüş olabilirsin ki?
Sizde görmediğim her şeyi onlarda gördüm. Benim ailem yüzyıllarca Kudüs'te yaşadı. Müslümanlar benim ailem gibi masumlara zarar vermedi. Ama siz Kudüs'ü aldıktan sonra yalnız Müslümanlara değil, herkese zulmettiniz. Siz benim ailemi öldürdünüz. Müslümanların Kudüs'ü almaları için onlara hizmet etmek benim için bir onurdur.
Aşağılık! Sensin aşağılık! Aşağılık köpek! Bırak kızı! Yeter ettiğin zulüm köpek! Hepiniz tek tek öleceksiniz. Hepiniz.
Efendim, Selahaddin ve adamları oba yakınlarında yakalanmış.
Ağabey.
Selahaddin zindandan kaçıp sizi kurtarmak için geldi ama kendi canını kurtaramayacak. Çabuk Selahaddin'i getirsinler. Önce ailesini gözünün önünde öldüreceğim. Sonra da onu öldüreceğim.